Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüdü. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yeminimi unutacağım.
Buzlan nefesim, düşmanı her zaman ezdim. Bıçağım her zaman keskin. Masaka piyasaya soğuk rüzgar essin. Yılandan, yalandan, hepsinden bezdim. Dördüncü mevsim uyutmadı iblis. Ama biz güçlü kaldık, leşi dizmiş. Adam sandıklarımız taştan hep bitmiş. Yanmış tüm diyarlar, aslanlar gitmiş. Köpeklerim sadık, silah verir ağırlık. Sert olan taşlardan suları çıkardık. Dostu iyi seçtik ve şerefinle tarttık. Bu yolu başlattık ve sonu gelsin artık. Hayat acımasız, kaybolan bitti. Bin kere andım kül olamadım gitti. Uzak dur. Getoların girişleri kilitli. Gecenin ay ışığı yaralarımı dikti. Tetiği ölüme hazırdır ordum. Masaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum. Vereceğimiz tek can olacaksa olsun. Tetiği yordum, ölüme hazırdır ordum. Masaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum. Vereceğimiz tek can olacaksa olsun. Şeytanın muskası, oyunların ustası. Kuru ağaç ve yaprakların uçması. Kafamdaki ses hiçbir zaman susmadı. Annemin gözyaşı denizleri tuzladı. Gurbette yalnızlık, acılarım saklı. Karanlıkta bak yaşadığımız farklı. Abi dediklerimiz kaçıncı kez sattı. Boğaz doymaz değil mi? Haram çok tatlı. Gittiğinden belli ben yalnızlığı gezdim. Her geçen yıl için kollarımı kestim. Savaşmak varken sen intiharı seçtin. Bak gör duvarımda hala senin resmin. Dünyanın acısı yaralarımı kanattı. Hiç durmadı, aile kokusunu arattı. Çetem büyüdü ve dünya bize daraldı. Gavur sistemi bu canavarı yarattı. Tetiği yordum, ölüme hazırdır ordum. Masaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum. Vereceğimiz tek can olacaksa Olsun. Tetiği ölüme hazırdır ordum. Masaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum. Vereceğimiz tek can olacaksa olsun. Olacaksa olsun. Tetiği ölüme hazırdır ordum. Masaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum. Vereceğimiz tek can olacaksa olsun. Tetiği ölüme hazırdır ordum. Masaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum. Vereceğimiz tek can olacaksa olsun. Alacakaranlık biz, her ateşte yandık siz. Düşmanları sarmış ama kar üstünde kalmışız. Temiz dünyam olmuş pis, hepsi yalancı his. Katliamın kesin iş, siyah göz ve keskin diş. Çabuk git kaç, üst yazımız dikkat. Bu mu sizin hip hop, Apollo oğlum git kalk. Git hepsini parçala, ilk baştan da markala. Kurşunlarım masada, çölün sırası Massaka. Bedduanı size geri geldi, yıllar ölüme orduyu serdi. Yeraltı dünyası yolu verdi, sokaklara sık dolu mermi. Sisli gece bizi koru verdi, simsiyah kalbim onu sevdi. Aç kurtlarıma koyun derdi, bildiğiniz rapin sonu geldi. Düşmanlarım bak kendini saklar, çekirge sırf bir kere atlar. Ağızdan kulağa geldi o laflar, suçsuzlara değil yukarıki katlar. Suskunsun ama içim patlar, beni dinleyenler psikopatlar. Ayna içince bakınca çatlar, gözyaşlarımla oca hep akar. Seçenek var kan ya da su mu, ölüme vermedim parayı pulu. Elimin içi özledi kumu, hayat söyle sarayım bu mu? Ağaç yaprakları hepsi kuru, zayıfı iblis arayıp bulur. Düşman pusuyu planını kurur, şeytan yolla kolay budur. Ateşi tut da erisin karlar, yanımda gördüğün hepsi barbar. Sokakta suçlar yüzde yüz artar, şimdi dağılacak yeniden karlar. Burada çöksün duvarlar, herkes susacak benim kurallar. Öyle başladı böyle yuvarlar, piyasa çöküm zor toparlar.
Gece çöktü başlar seansımız, korktun güçler el altımız. Ordu kurduk siz, it köpeklen safta yer aldınız. İyice doyacak merakınız, düşman kanı helalımız. Güç topladık başlar ay tutulmaktan bir beyanımız. Saygı verdi kararıma, yer altında mafya. Gangsta rap'in yeni boyutu, fifty Cent'i astım dar ağacına. Terim bulaştı sanatıma, piyasa geçti alarma. İyice silahlandık, malı mülkü verdim zararına. Sağlara indik savaş oluşur, bakın tüm oyunlar bozulur. Beden sağlam düşman yorulur, sokaklar bizden sorulur. At attım kurşun hepsi oturur, şu anki gündemde konudur. Yeni nesil soğuk rüzgarlar, bildiğin Türkçe rapin sonudur. Kinli kalbe yılan sokulur, kafayı kaldır güçlüysen. Zarar vereni geride kalanı hayatta artık düşünmem. Günleri atlat piyasayı patlat, parçala bombalar yüklüyken. Ateşte yandım yeniden doğdum, küller döküldü üstümde. Büyük planım yol aldı, asker hazır çoğaldı. Ö ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı. Tut tuttuğunu kopardı, püt püt bunlarım çoğaldı. Ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı. Büyük planım yol aldı, asker hazır çoğaldı. Ö ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı. Tut tuttuğunu kopardı, püt püt bunlarım çoğaldı. Ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı.
Her yerde çeyrek mafya, azında iş çoğunda laf ya. Peşinden uğraştıracak ya, ona yanarım zamanı çok ya. Ben dinozor, sen bitsin, ben kurdum, sen itsin. Çakalsınız, çukalsınız, dedim Murat boşver gitsin. Siz susuyorken biz konuşuyorduk, siz gidiyorken biz geliyorduk. Siz yalnızken biz seviyorduk, siz uyuyorken biz uyumuyorduk. Yazmaya başlarsam sabah olur, sabahta yetmez aylar olur. Ama ve lakin yıllar olur, neyse unut gitsin demem odur. Şarkı yapar bilmez sokakları, çıkmaz evinden süt çocukları. Yatarsanız gece banklarda, siyah çökünce giy kocukları. Siz bilmezsiniz hiç bunları, biz sevmeyiz hiç kaypakları, yavşakları, safsakları, aylak takılan berduşları.
Uzak dur bizden, kıdemin yetmez, cenabet önce temizlen. Varsa bizi beğenmeyen defolup gitsin ülkemizden. Bunlar sadece küçük bir ikaz, delikanlı adamdan sır çıkmaz. Gaza gelmeye bence fazla, Azrail gözünün yaşına bakmaz.
Büyük planım yol aldı, asker hazır çoğaldı. Ö ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı. Tut tuttuğunu kopardı, püt püt bunlarım çoğaldı. Ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı. Büyük planım yol aldı, asker hazır çoğaldı. Ö ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı. Tut tuttuğunu kopardı, püt püt bunlarım çoğaldı. Ö ölümsüz yok teslim, paparazzi şok altı.
Gidiyorum yoluma ince uzun, gündüz gece ben güneşte buzum. Çevireceğim alayını olacak kuzum, ses çıkartmayın bu sefer susun. Massaka kodes var mı sesi kesecek, dost düşman bizleri bilecek. İnleye inleye gebereceksiniz, rap yüzünüzse kodes sivilceniz. Karalar bağlar anan ağlar, paralar için mi bölündü yollar? Kas tüneli sonu bize çıkacak, üç köşenin hepsi de yanacak. Trabzon, İzmir, Çorum, Erzurum, burası temiz budur burada son durum. Tanımam kimseyi, korkuyorum ben bir Allah'tan bir de kendimden. Yaşıyor ölmez Mursiler, Yemen'in yamyamı Husiler. Ülkem dolu Rus bu çocuğu, ben kasap sen eşek sucuğu. Kem bakan o gözler kör olur, dakikan ay günler yıl olur. Geçip zararı karına geldik, gırtlaklarımızı birleştirdik. Cayır cayır yanacaksın, dünyayı cennet sanacaksın. Kendine gel, yanlış yoldasın, geç kalırsan kurtulamazsın. Saldıracağız yakında yakılan bayı, bizi çözemezsin, yok öyle bir sayı. Bu son değil sadece başlangıç, biz kartalız siz kırlangıç. Sanma yorulduk eskisinden, daha güçlüyüz daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız, kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyayla açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız.
Sanma yorulduk eskisinden, daha güçlüyüz daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız, kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyayla açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız. Sokaklardır benim markam. Savaş varsa geri kalmam. Korkuyla yaşamakta yok bir anlam. Gerekirse alırız abdest.